Yazık ya. Gel, gel, gel minik gel. Arka ayaklarında da sıkıntı. Bak bak bak, bir de oyun yapıyor Allah'ım. Ay. Ay öleyim sana. Bak bak bak. Yavaş yavaş ayakları da tutmuyor. Kurban olayım ya. <laughs> Zeytin! Zeytin ezikleme, öldürürüm seni Zeytin ya. Zeytin! Şşt! Niye bak Leyla ile oynadı diye ezikliyor. Şşt! Zeytin hayır. Bak ya oyun yapıyor Lord'la şeyi, arka ayakları da sıkıntılı, kıyamam. <laughs> Alex savaş çıktı tabii burada. Leyla, Leyla. Lord neredesin Lord? Bak. Yazık ya. Eve gelirken şu kapının ilerisinde buldum. Önüme çıktı. Ben. Engelli. Bak, arka ayaklarında gelişim bozukluğu var, bir şey var ya. Bak. Bak. Bak hele keyfe bak. Yarım saatte kendine geldi ya. Allah'ım ya, mutlu oldu yarım saatte. Bak Lord'la da oynuyor. Lord'un yanında kalsın işte. <laughs> Gel. Bak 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 bak, mutluluğa bak. Hoşuna gitti. Zeytin sakın. Bak. Leyla ya, Leyla kakalamıyor köpekleri. Zeytin fena. Bak gitti sinsi. Sinsi sinsi oradan seyrediyor. Bak yazık ya. Lord'la da oynuyor ama. Ama arka ayaklarında ciddi problem var. Bak kıyamam. Yanlış kaynamış bir şey olmuş ama ay kıyamam ya. Lord'la da oynuyor bak bak. Bak. Önce bir diş gösterdi Lord'a bak.
Sinsi Zeytin'e bakar mısınız? Sinsiye bak oradan. Sinsi sinsi izliyor ya. Lord'un yanında kalacak. Lord'a yaren. Bak. Bak görüyor musun ya? Ay sana öyleyim. Zeytin sakın. <laughs> Zeytin. Kıskanıyor kıskanıyor. Leyla'yı kıskanıyor. Bak ya. Alex. Şunlar bir saat kaynaşsınlar, çıkarırım annem seni. Merhabalar bu arada, yazık. Ya dışarıdan ekmek almaya gitti. Tam böyle bizim kapıya böyle 100 metrelik bir yolda, yolun ortasında tak diye önümüze atladı. Aa dedim, minnak bebek. Çünkü hani bilirim bebek var mı burada, yok. Bir yerden düşmüş, kafasına da bir şey dökülmüş. Ekmek verdim. Taksiyle malzemeleri var hala kapıda. Malzemeleri kapının önüne bıraktım. Gittim aldım getirdim işte. Olan bu. Ama arkasını ayaklarında engel olduğunu buraya getirince fark ettim. Bana cilve yapıyor, kaçıyor, cilve yapıyor, kaçıyor. Ay kıyamam ya. Bak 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 mutluluğa bak. Lord'la kalsın işte, yazık. Bak engelli ya, kan çekiyor işte. Gel. Gel bıdırık. <laughs> Edepsiz edepsiz. Lord. Başınız sağ olsun. Yoruldun mu sen minnak bebek? Yoruldun mu sen? Bak. Leyla. Sevin annem bu çocuğu. Bak. Bak. Bak ya. Küçük Çaki. <laughs> Bu da erkek bu arada. Adı ne olsun acep? Gel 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 gel. Lord. Lord. Gel bakayım. Gel annem bak gel gel. Yazık çok minik ya. Ne diyeyim? Mesele arkayı dönmek ya da dönmemek. Bak boşuna benim içim akmamış. Çocuğun arka ayaklarında sıkıntı var. Yazık günah. Allah büyük, ne diyelim? Rızkınla gel bebek. Lord'un yanında kalsın işte. Bükeyi büyüttü. Bunu da büyütsün. Bak ya. <clears throat> Senin arka ayaklarına ne oldu senin?
Senin arka ayaklarına ne oldu? Çok da minik. Bak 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 ya. Minik, minicik. Senin arka ayaklarından ne oldu senin arka ayaklarına? Ha? Bir şey olmuş. Ama kaynamış gibi her ne olmuştu. Kene kaynıyor her yeri. Minik bir şey vardı. Zeytinin kene ilacı. Verdim onu. Şöyle o keneleri bir dökelim. Çok minik. Kangal ama bu. Bildiğiniz kangal, patişlere bak. Kangalız biz. Bu bayağı bizim öbür kangallar gibi, onlara da benziyor bak. Ay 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 ay. Bak ya, kıyamam. Leyla, bak sana geliyor. Bak, ayağında ciddi sıkıntı var, yazık. Sana biraz ilaçlı vitaminler yapalım. Sana bir şeyler yapalım. Bella duruyor. Duruyor duruyor Bella. Bella'yı çok eve almak istiyorum. Bebeleri edepsiz, o yüzden çekemiyor. Yani bebeleri normal köpek gibi sevdirmiyor. Direkt kıtlıyor. Kıpır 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 kıpırlar. Ama Bella duruyor. Şimdi o tarafa gitsem kıyamet kopacak. Gösterebilirim. Canlı yayında gösterebilirim ama o tarafa geçince kıyamet kopacak. Şu bebeği gösterelim. Yani yuva bulur muyum hiç zannetmiyorum. Kim alır ki? Kim alır ki? Arka ayaklarında başına bir şey gelmiş belli. Ama biz onu vitaminlerle biraz toplayalım. Yazık ya. Bir şey olmuş. Olduğu gibi de kalmış öyle. Yani ya doğuştan değil ama bence bir şey olmuş. Kafasına da yağ gibi bir şey dökmüşler. Şimdi iç dış parazit verdiğim için yıkayamam da. Öyle orayı bir silerim. Lord'la kalsın işte. Bir şey olmuş ama kaynamış. Yani ne olacak? Çok fazla hoplayıp zıplamayacak. Vitaminler var. Hatta bizim Güldane'ye verdiğimiz vitaminler var. Bu tür sinirlerle alakalı Güldane'ye veriyorum. Bunu ondan veririm. Kolajen böyle onlardan bir köpek için olandan öyle bir şey vardı. Bir bakayım ben. Olmazsa alacağız. Yapacak bir şey yok. Öyle bir şey alacağız, yapacağız ona. Yazık. Yazık. Bebek ya. Kız Zeytin, kız Zeytin. Ay minnak bebek. Bak bak oyuna bak bak bak. Zeytine koştu Allah'ım ya Rabbim. Ay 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 ay.
Ay. Ay Eda ya. Derdi ayrı bir şey. Çok üzüldüm. Cins kedi alınmış atılmış demek ki. Yani. Bu da bize geldi Eda. Gördün mü? Bak. Ama arka ayakları kalıcı, yani ciddi bir şey. Ben onu şimdi bir toparlarım ilaçlarla. Bak. Yazık. Gördün mü Eda? Evime 100 metre kala gelirken gördüm, aldım. Yazık ya. Gel. Bak bak bak, bebek işte, bak kaynaştı hemen. Kesin kesin o biri atmış, sokakta da barınamayınca araba çarpmış. Yazık, günah. Oy, çeneli de. Bak çeneli de. Lord'la kalacaksın. Lord'a arkadaş işte. Lord'un yanında kalsın. Bak. Bak, bak, bebek işte ya. Mutlu oldu. Ama görseniz ilk yarım saat vır mır bunlara herkese diş gösterdi. Şimdi de oynuyor. Şşt, şşt. Bak Zeytin edepsiz kakaladı. <laughs> Ona alışacaksın. Ondan uzak duracaksın. Kakalayacak Zeytin. Zeytin kakaladı. Gel, gel, gel. Gel. Onlar kuşların yeme. Ben sana güzel bir mama açacağım. Ya Zeytin'e alışacaksın çünkü o kakalıyor. Zeytinden uzak duracaksın. Lord seni korur. Leyla ile oynayabilirsin. Yazık. Nasıl arkamı döneyim, arka ayaklarında var bir sıkıntı. Bir kırık, kırık değil de bir işlem görmüş ve kaynamış. Yazık. Yani bunun bak, arka tarafı gelişmemiş. Ön taraf daha gelişmiş. Ama burada vitaminle mitaminle toparlarız. Yazık, çok kene var. Kıyamam ya. Eda, görüyor musun keneye? Şuna bakar mısın? Kocaman kene hayvanı yemiş. Şurada kafasında da gördüm. Hani ben keneden de korkarım, çıkartamam. O şimdi geri geldi. Geri aldım. Akilli kadın. O şimdi ilacı içtim. Kene yiyecek, ölecek. Minik bir tane zeytinin vardı. Geçen yaptığımızda öyle bir iki yedekli kalmıştı. Lord'la kalsın. Yazık, bak ön taraf gelişik, arka taraf fazla gelişmemiş. Kıyamam ya.
Yazık. Dolaş annem oralarda dolaş. Kalsın Lord'la değil mi? Yani yapacak bir şey yok. Oy dedi, su değil diyor, suyu da buldu. Onu ben şimdi beslerim. Allah'tan Lord'un konserve maması var. Çünkü yemiyor fazla. Lord'un konserve mamasından veririm. Siz şimdi bu peçeteleri parça pinçik edersiniz. Yazık ya. Zeytin sakın ezikleme o çocuğu. Zeytin. Gözüm üstünde. Zeytin. Fena fena. Hemen ezikliyor. Hemen ezikliyor. Bak ya. Neyi çekeyim anlamadım ki. Gel. Gel. Seni içeri koyamam. Seni şimdi içeri koyamam. Zeytini alırız içeriye. Fena ya. Şuna bak, önüne geleni ezikliyor ya. Merhabalar Nihal Hanımcığım. Bebek. Bebek gel. Gel gel bebek gel. Bu şimdi suratını yazık ya. Yazık ya. Murat nerede bitecek hiç ödemiyoruz ki. Hiç ödeme yapmıyoruz borçları. Bak mesela bu bir kliniğe gidip röntgen çekilmesi lazım. Minnak bebek. Neyle nasıl götüreceğim? Klinikler almaz artık. Bak. Duruyor. Bak şu çocuğun arka ayakları sakat. Bunun kliniğe gitmesi lazım. Ya buradaki kliniğe hiç ödeme yapmadım ki hadi oraya götüreyim. Röntgenini çektireyim. Ne diyeyim, eldeki imkanlarla düzelteceğiz. Yapacak bir şey yok. Çözümsüzlük diz boyu bizde bitmez ki borç. Aa, bak acil vaka geldi. Yazık. Ama Allah'tan orada kalsaydı büyük köpekler. Ay Yoncacığım iyiyim. Orada kalsaydı büyük köpekler bu çocuğa çok zarar verirdi. Belki de büyüklerden kaçarken arka kalçasını incitti, kırdı. Bir şey olmuş. Kıyamam ya, ne diyeyim. Lord'la kalsın işte. <laughs> Yonca. Görüyor musun Yonca? Ay ne diyeyim, kapıma gelmiş. Yani kapımda değil ama 100 metrelik mesafede. Burada da büyük köpekler var ya, zarar verir diye aldım getirdim. Günah ya. Ay bir oynuyorlar, bir oynuyorlar. Leyla'yla mı Zeytin ezikledi. <laughs> Klasik Zeytin ezikledi gene bunu. Bak, bak, bak. Kalktı onunla oynamaya. Bak, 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 bak. Anam pek de şirin. Bak, bak. Ama yazık bir şey gelmiş arka ayaklarına, kalçalarına. Günah ya. Ay kıyamam.
Neyse, ne diyelim. Bebek bereketiyle gelsin. Umarım bereketli gelir. İsmini de biraz düşünmek lazım. Çok sakın zeytine gitme. Sakın, sakın. Ondan dayak yiye yiye gitmemeyi öğrenecek. İyi eğlenceler olsun VTF. Umarım bereketiyle gelir minnak bebek. İnşallah, inşallah Nihal Hanımcığım. Teşekkür ederim Ali Bey, sağ olun. Bereketiyle gelsin bebek. Ay bir de bana yaslanıyor, kıyamam ya. Bak ya, eşek sıpası, bereketiyle gelsin. Adını ne koyalım? Düşünmek lazım. Çok bıcırık bir şey, eğlenceli bir şey. Eğlenceli güzel bir ad koyalım buna. Gel, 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 gel. Bak. Anam ya. Ayşe'ne ben öleyim ya. Yazık, ayakları sıkıntılı. Ha, içsin, suyumuz da var orada. Oh, oh. Evet, buna şimdi bir isim düşünelim. Teşekkür ederim, sağ olun. Alex'e oraya zıplama. Oraya zıplama. Gel çocuğum, gel. <laughs> Çok küçük. Yok ya, bereket koymayalım. Bereket koymayalım. Ay yazık ya. Eğlenceli bir köpek ama. Yok, bereket, huzur, böyle biraz şey dini şeyler. Böyle bıcırıklı cıcırıklı bir şeyler koyalım buna. Ya çok güzel, çok yakışıklı puştu. <laughs> Buna bıcırıklı cıcırıklı bir şey koyalım. Dün yapmadım zaten canlı yayın. Gel. Canım, oy, oy canı, cano, cano, cano denir de canomuz var. <laughs> Cano denir de canomuz var. Oy, o de diline, o diline düşüneyim ben bunu, düşüneyim ya. Oy, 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 oy. Lord'un yanında bir asilzade olsun. Annem. Allah büyük. Teşekkür ederim. Bak, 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 bak. Hadi yeni kankin Lord, ben seninle o kadar ilgilenemem. O pirelerini falan iyice bir dök, tamam mı? Yeni kankin Lord olsun. Boncuk ponçuk koymam, yok. Dur bir düşüneyim ben. Ben bir düşüneyim. Yarın bir yaparsam canlı yayın orada bir karar veririz. O arada kadar yarına kadar da düşünürüz. Aa burada.
Aha burada kediler. Ne yapsınlar? Yiyip içip uçuyorlar işte. Orada hepsi. Yazık. Ellerimizde şifa bulsun inşallah. Ben bunu şimdi akşamlar, bugün değil de bugün iç dış parazit verdim. Akşam ben şimdi, yarın ben bunu şimdi ilaçlar falan, pire değil kene dolu hayvanın. Kene dolu. Akşam ben buna yarın glukomazit mi öyle bir şeyler diyorlar. Ondan olması lazım. Onlardan bir vereyim çocuğu, bir tedaviye alayım. Erkek. Şans dileği. Zeytin sakın geçme o tarafa. Lord'a kanki oldu. Yalnız kalmadı. Sıkılmaz şimdi Lord. Hadi görüşürüz. İşim çok.